Bazen doğru olan kalpte kalır. İnsan her şeyi söyler ama doğru olanı söylemeyi başaramaz.
Tıpkı senin gibi. Bugüne kadar beni sevdiğini söylemedin. Doğru olan bu. Kalbinden geçen de bu.
Müdürle o kadar kötü konuşuyordun ki kızsaydı çocukları okuldan atardı.
Çocukları okuldan atamaz ki.
O müdür bu yüzden atabilir.
Bir okulda bazı kurallar, bazı düzenlemeler vardır.
Kuralları biliyorsun ama bu kurallara uyulması gerektiğini bilmiyorsun.
Ne yani, benim hatam mı? Bu onun hatası.
Evet, senin hatan. Onların önünde nasıl böyle konuşabilirsin?
Yani müdürle böyle konuşabilir mi?
Evet, müdür öyle konuştu.
Bu benim hatam mı oluyor şimdi?
Çünkü senin çocukların yanında böyle konuştuğunu bilmiyor.
Söyler misin lütfen? Bak.
Anne, bugün haksızdın.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Annen her zaman haklıdır.
Annen her zaman haksızdır.
Ama anne bugün haksızdın. Gördüm seni. Oradaydım.
Hayır, orada değildin. Annen haksız değil.
İyi, zekice.
Tanya, benim tarafımdasın.
Sen benim kız kardeşimsin, öyle değil mi? Bu yüzden bana destek ol.
Gördün mü? O bile neyin yanlış neyin doğru olduğunu bilmiyor. Her zaman yanlış şeylerin tarafını tutar.
Doğru yanlışı nereden bilecek? Daha çok küçük.
Kes şunu baba. Natasha'nın annesine bir şey söyleme.
Anne, Bay Yakışıklı'nın ne dediğini de anlaman gerekiyor.
Bay Yakışıklı da neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmeli ve kimin tarafını tutacağını.
Evet ama...
Hayır, baban haklı.
Hayır, annen haklı.
Hayır, baban.
Annen.
Hepsi senin suçun Rishi.
Hayır, baban.
Senin suçun, senin suçun.
Onlar yine kavga ediyor. Hatanı kabul etsen ne olurdu ki? Ama sorun şu ki bunun senin hatan olduğunu kabul etmemek istediğimi hala kabul
Hatanı kabul etmiyorsun. Evet, hatanı kabul etmek şu hatanı da olay bitmez.
Hayır, baban haklı.
etmiyorsun Rishi.
Çocuklar, çocuklar durun. Sanki evdeymiş gibi bağırışıp duruyorsunuz. Arı kovanı gibisiniz. Böyle hararetli bir şekilde tartışmanız gerçekten çok tuhaf.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ve sen bir hata yaptığında haklıymış gibi davranıyorsun, tamam mı?
Hadi eve gidelim.
Hoşça kal. Şimdi kenara çekil, hoşça kal.
Hadi otur, geç.
Sen var ya kesinlikle... Evet.
Gölgede bile güneş gözlüğü takıyorsun. Havalı görünmek için takıyorsun işte. Tanya burada mıydı?
Burada mıydın?
Hadi dışarı çık.
Gel. Burada ne yapıyorsun sen?
Sorun değil.
Sorun değil, beni yanınıza alabilirsiniz.
Beni yanınıza alabilirsiniz.
Hayır hayır, sen annenle git.
Ve sen de annene git hadi. Hadi.
Ve durmadan konuşan babana, ona git hadi.
Evet, babalık hakkında çok şey biliyorsun değil mi?
Hadi git git.
Niye orada duruyorsun?
Mayra, kimin tarafındasın? Onun arabasına bin hadi.
Güle güle Tanya.
Ne güle gülesi, önüne bak, önüne bak.
Güle güle Tanya.
Vinod, evraklar geldi mi? İşte bu kadar. Önemli bağlantılara ve hızlı yollara sahip olmanın avantajı budur. Harika, randevumuz yarın. Yarın mahkemeye gitmemiz gerekiyor ama ondan önce Bayan Dixit'la görüşmemiz gerekecek. Yeni boşanma avukatımız her şeyi halledecek, tamam. Bu iyi haber. Ben elimi yüzümü yıkayıp geleyim.
Tanya, neden okuldan bu kadar erken döndün?
Ben de
Çünkü babam müdürle tartıştı.
Müdürle neden tartıştın?
Çünkü müdür Natasha'nın annesini çok azarlıyordu.
Rishi, müdürle tartışmamalıydın.
benim hatam değildi ki.
Müdürün tarafını tutma anne. Natasha'nın annesini ne kadar azarladığını biliyor musun? Bunu sevmedim. Kız kardeşim Natasha'nın annesini çok seviyorum.
Tamam. Gel.
Rishi Singh Bedi?
Evet, sen...
Evet, benim. Nedir o?
Kargo efendim.
Nereye imzalayayım? Sağ ol.
Rishi, o ne?
Boşanma duruşması için evraklar. Yarın mı olacak? Ama nasıl mümkün olabilir? Evrakları dün teslim ettim. Abhishek'in bir şeyler yaptığına eminim. Mümkün değil. Ne olursa olsun bizim boşanma dilekçemiz reddedilecek. Boşanmayı reddedeceğimi söylememe rağmen nasıl olur?
Kalbim boşanmanın reddedilmesi gerektiğini söylüyor. Ama aklım boşanmanın yapılması gerektiğini söylüyor. Hem ayrıca bu boşanma reddedilse bile Rishi'ye geri dönecek miyim ki ben? Asla.
Hayır Tanuca. Bu sefer aşkımı ve ailemi kaybetmeyeceğim.
Neredeyse pes ediyordum. Tanrım bana o kadar cesaret ver ki. Tatlı küçük kızımın geleceğini tehlikeye atmayayım. Rishi'nin bütün ailesi onun yanında ve çok sevimli kızı Tanya var. Bu yatak benim.
Hayır benim.
O benim.
Bu yatağı hediye olarak aldığım için anlaşmaya dahil değil.
Yalan söylemeyi bile bilmiyorsun.
Yalan söylemeyi senden öğrenmeli. Çok büyük yalancısın.
Ben yalan söylemem.
Evet söylüyorsun. Beni sevdiğini söyledin.
Seviyorum.
Bu yatakta çok kavga ettik. Çok da eğlendik. Lütfen Tanuca geri dön. Her şey senin. Ve sen de benimsin. Lütfen geri dön. Lütfen geri dön. Bizi bırakma. Bırakma lütfen.
Şimdi o evde kimsem yok. Sen bile Rishi.
Dinle, bugün Natasha'yı okula göndermeyeceğiz. Onunla kalman gerek. Onu yalnız bırakma, tamam mı?
Merak etme abi, onu bırakıp hiçbir yere gitmem. Onunla olacağım. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Abi, Tanuca.
Oh.
Hemen geliyorum, biraz işim var, tamam mı?
Hadi. Bayan Dixit. Bu Tanuca. Tanuca bu Bayan Dixit. Bizimle buluşmaya geleceğini söylemiştim.
Onunla özel olarak konuşabilir miyim?
Tabii tabii, özel konuşabilirsiniz ama bir saat içinde gitmemiz gerekiyor.
O kadarı benim için yeterli. Hikayesini onun sözleriyle dinlemek istiyorum.
Tamam.
Oturun lütfen. Bakın, bana doğruyu söyleyin olur mu? Mahkemede ne diyeceğinize sonra karar vereceğiz. Ama şimdi doğruyu söyleyin.
Bakın, her şeyden önce bana şunu söyleyin. Siz ikiniz bu boşanmayı karşılıklı anlaşarak yapıyorsunuz, değil mi? Yani eşinizden boşanmak istiyorsunuz. O da istiyorsa bu anlaşmalı oluyor. Yani iki taraf da bunu istemiş oluyor.
Hayır.
Peki karınız sizden boşanmak istiyor mu?
Önce meseleyi dinleyin ve anlayın. Ondan sonra... Bakın, boşanmanın neden olduğunu ben de bilmiyorum ama kalbim onun boşanmayı istemediğini söylüyor gerçekten.
Boşanmak istiyor musunuz?
Hayır. Sadece buna ihtiyacım var.
İşte bu. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Söyle bana, ne hakkında konuşmak istiyorsun?
Boşanma belgelerini ilk imzalayanın Tanuca olduğunu söylediniz. Yani teknik olarak boşanmak istediğinden emin olmalı, değil mi? Ama boşanma konusunda emin olduğunu sanmıyorum. Aslında boşanmayı hiç istemediğini hissediyorum.
Bir saniye.
Önce konuşmama izin verin. Beni bu davayı kazanmam için tuttunuz, değil mi? Ama burada kazanacak bir şey göremiyorum ben.
Tanuca sana bir şey mi söyledi? Son 7 yıldır ayrı olduklarını biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyorsan iyi dinle. Bu boşanma karı koca ya da iki aileden çok 4 hayatla ilgili, unutma.
Anladım, evet. Bu durumda seninle konuşmaya mecbur.
Ne konuda?
Tanuca boşanacak ve ben bu davayı kazanacağım. Ama desteğinize ihtiyacım olacak.
Ne tür bir destek?
Boşanmalar o kadar kolay olmuyor. Doğru ve yanlış iddialar atılıyor. Zamanı gelince onlar bazı iddialarda bulunacak. Ve ben de öyle yapacağım. O zaman Tanuca'nın desteğine ihtiyacım olacak. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. İçeride dışarıdan kimsenin aklına gelmeyecek bir şey olacak. Açıkçası herkes hata yapmış. Ama ilkini yapan kimse diğerine sebep olmuş. Yani haklı bulunacak.
İçin rahat olsun. Desteği alacaksın.
İyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.